Sevgili Peygamberimizin Gençliği, Mekke. Genç Muhammed, verimli ve bir o kadar da ilginç gezisinden dönmüş, yeniden sürü gütmeye başlamıştı. Sidir veya hurma ağaçlarının gölgesinde oturuyor, uzun uzun düşünüyordu. Ebu Talip yeğeninin putlara karşı alakasız olduğunu biliyordu. Ama rahip Bahira'nın yanında söylediği gibi onlara karşı hudutsuz bir nefret duyduğunu bilmiyordu. Her yıl ailecek Buvane putunun yanında toplanılır, o güne mahsus olmak üzere merasimler yapılır, tıraş olunur, kurbanlar kesilirdi. Gece basıncaya kadar bu merasimler devam ederdi. Amcaları ve halaları bu yıl 12 yaşını doldurmuş olan yeğenlerini de beraberce götürmeyi akıllarına koymuşlardı. Ebu Talip, "Muhammed, bu sene artık sen de Buvane'ye gideceksin" dedi. Ama aldığı cevap pek hoş değildi. Amcaları ve halaları beklemedikleri gitmeyeceğim cevabını alınca şaşırdılar. "Sakın oğlum, ilahlar gazaba geliverir. Sonra başına felaket yağdırırlar" dediler. En sonunda yalvara yalvara yola çıkarabildiler. Putun yanına vardılar. Her gelen ilerliyor, putun önünde eğiliyor, dua ediyor, isteklerini bildiriyordu. Ebu Talip de putun önüne gitti. O da diğerlerinin yaptığını yaptı. Sonra diğer amcaları, halaları aynı şeyleri tekrarladılar. Başkalarına akıl veren, iyiliği tavsiye eden, aklına ve tedbirine güvenilen, sözü tutulan Ebu Talip, evet o Ebu Talip bu taş parçasının karşısında nasıl eğilebiliyor, nasıl olur da taşlara bir ilah gözüyle bakabiliyordu. Koyuyor. Haydi Muhammed, sen de diz çök yüce Büvane'nin önünde. Hayır, bunu asla yapamazdı. Yapmak istese bile onu yarının büyük peygamberi olarak yetiştiren Allah buna izin vermez, müsaade etmezdi. İlk teklifi hiç duymamış gibi duran Muhammed'e ikinci teklif yapıldı. Haydi Muhammed, artık bekleme. Muhammed Buvane'nin önüne gitmedi. Onun çocuk ve yetim olduğundan yaptıklarının kusuruna bakılmaması için Buvane'den ricada bulundular. Fakat hala Buvane'nin önünde diz çökmesi için ısrar ediyorlardı. Bu arada nur yüzlüde bir sararma olduğu görüldü. Dizleri titremeye başladı. Heybetli bir varlık kendine yaklaşıyormuşçasına korku izleri vardı yüzünde. Halası derhal sarıldı, kucağına yatırdı. Hafif bir baygınlık çöktü. Dışarı çıkmak istiyorum dedi. Kalabalığın arasından alınıp tenha bir yere götürüldü. Ne oldu yavrum? Karşıma beyaz elbiseli, uzun boylu bir adam çıktı. Ey Muhammed, sakın o puta el sürme dedi. Korktum. Bundan sonra bir daha Muhammed'e putlara gitme teklifi yapılmadı. Peygamberimiz Allah'ın yardımıyla çağının kötülüklerinden uzak olarak yetişmişti. Ahlakça ve hayaca kavminin en üstünü idi. Çirkin, boş ve yalan konuşmazdı. Söz verdiğinde durur. Emaneti yerine getirirdi. Bu yüzden kendisine ElEmin demişlerdi. Akrabaya ve misafire ikram eder, zayıfa yardımcı olurdu.
Hazreti Muhammed ergenlik çağındayken bile cahiliye döneminde yaygın olan çirkin fiillerden ve eğlencelerden uzak kalmıştı. Bu dönemde genç Muhammed Mekke'nin tepelerinden birinde sürüsünü güdüyordu. Kureyş'in çobanlarından birkaç genç daha yanında vardı. Kureyş'ten zengin bir genç evleniyordu. Düğün eğlenceleri uzaktan duyuluyordu. Çobanlar bazen katıldıkları gece eğlencelerden söz ederlerdi. Genç Muhammed bu tür eğlencelerinden hiçbirinde bulunmamıştı. Biraz da meraktan bir arkadaşına şöyle ricada bulundu. Sürüme göz kulak olsan da Mekke'ye gidip arkadaşların anlattıkları gece eğlencelerini ben de görsem. Arkadaşı onu kırmayarak "Tamam, sürüne ben bakarım" dedi. Kureyşli çoban genç Muhammed'in sürüsüne bakarken o Mekke yakınlarına geldi. Evlerden birinde düğün şenliği yapıldığını gördü. Gelenler girip seyrediyorlardı. O da girdi. Rahatça seyredebileceği bir ağaç altı buldu. Oturdu. Daha oturur oturmaz birden uyku bastırdı. Gece bitinceye kadar hiçbir şey duymadan ve görmeden uyudu. Güneşin sıcaklığı üstüne vurunca uyandı. Eğlence bitmişti. Fazla oyalanmadan sürüyü emanet ettiği çoban arkadaşının yanına döndü. Arkadaşı merakla sordu. "Ne yaptın?" Genç Muhammed cevap verdi. "Hiçbir şey." Bu olay birkaç kez daha tekrarlandı. Yüce Allah olumsuzlukları bir şekilde duymasını ve görmesini engelledi. Yahut uyku vererek sevgili elçisini korudu. Onu çok yüce bir göreve hazırladığı için hiçbir pisliğe bulaşmasına izin vermiyordu. Arkadaşları onun bu durumuna hep gülüyorlardı. Bu nasıl biriydi böyle? Hangi eğlenceye gitse muhakkak bir şey oluyor, muradına eremiyordu. Ama hiçbirinin bilmediği bir gerçek vardı. Bu genç müthiş bir geleceğe hazır olması için özellikle korunuyordu. Kültür ve Savaş Okulu, Hz. Muhammed artık çocukluk çağını geçmiş, sağlam ve mükemmel bir delikanlı olmuştu. Herkes tarafından güzel ahlakıyla bilinen bir insan olmuştu. Bu dönemde Mekke ile Taif arasında Zilkade ayının ilk 20 günü kurulan Ukaz Panayırı'na gitti. Arap Yarımadası'nın her tarafından insanlar bu panayıra gelirlerdi. Panayıra sadece ticaret yapmak için gelmezlerdi. Eğlenmek ve öğrenmek için de gelirlerdi. Çünkü bu panayırda çeşitli oyunlar oynanır, şarkılar söylenir, şiir ve kasideler okunurdu. Arap şiirinin ve hitabetinin en güzel örnekleri Ukaz Panayırı'nda seslendirilirdi. Panayır her şeyiyle mükemmel eğlence ve kültür merkeziydi. Ficar Harbi. Ukaz ve benzeri panayırlar genelde haram aylar denilen dönemde kurulurdu. Bu haram aylarda Zilkade, Zilhicce, Muharrem ve Recep savaş yapılmaz, kimse öldürülmezdi. Ama Kureyş kabilesinden biri Hevazin kabilesinden Urve'yi haram ayların dokunulmazlığını çiğneyerek öldürmüştü. Hevazinliler bu cinayetin intikamını almak için Kureyş'e saldırı hazırlığına başladı. Kureyş, katili onlara teslim etmeyi kabul etti. Ama Hevazin buna rağmen savaşta diretti. Hevazin kabilesinin saldırganlığı ortadaydı. Sonunda Hevazin ile Kureyş arasında Ficar Savaşı adıyla bilinen bir savaş başladı.
Ebu Talip 14 yaşındaki yeğeni Muhammed'e sapanla taş atma ve okçuluk eğitimi vermişti. Çünkü bunlar uçsuz bucaksız ve acımasız çölde yaşayan insanlar için bilinmesi zaruri şeylerdi. O dönemde Arap Yarımadası'nda yaşayan kabileler hemen her zaman savaşırlardı. Hevazin ile Kureyş arasında yaşanan Ficar Savaşı'nda da Hz. Muhammed amcasına ve diğer savaşçılara yardım etmiş, onlar için ok ve taş toplamıştır. Savaş sırasında Hz. Muhammed'in hangi bölüğün yanında durursa onların başarılı oluşu Harp bin Ümeyye ile Abdullah bin Cuda'nın dikkatini çekmişti. Aralarında şöyle bir konuşma geçti. Şu delikanlıyı görüyor musunuz? Ne oldu ki? Karşısına duranlar yenilip gidiyor. Hazreti Muhammed'in yardımı herkes tarafından takdir ediliyor, bölükler onun yardımını görmek için yanlarına çağırıyorlardı. Zamanla ok ve taş toplamakla yetinmeyip kendisi de ok atmaya başladı. Çünkü Ficar Savaşı tam 4 yıl sürmüştü. Allah'ın elçisi Ficar Savaşı'nı vahiyden sonra da anmış ve şöyle demiştir. O savaşa amcalarımla birlikte katıldım. Ok attım. Bunu yaptığıma pişman değilim. Bu söz hak ve adalet uğruna savaşmış olmaktan dolayı duyduğu kıvancı ifade etmektedir. Barış ve adalet yemini, fazilet yemini. Peygamberimiz 25 yaşlarındaydı. Bir adam mallarını satmak için Mekke'ye geldi. Kureyş'in ileri gelenlerinden birisi onun mallarını satın aldı. Fakat adamın parasını vermedi. Adam üzgündü. Mekke'nin ileri gelenlerine başvurdu. Fakat kimse ona yardımcı olmadı. Adam Mekke'deki Ebu Kubeys dağına çıkarak bir mazluma, zulme, haksızlığa uğrayana yardım edecek hiç kimse yok mu diye bağırmaya başladı. Bunun üzerine Mekke'nin iyiliksever insanları toplandılar. Adama destek olmak isteyen Kureyş aileleri Mekkeli'nin yaptığının bir tür hırsızlık ve dolandırıcılık olduğunu düşündüler. Bu davranış Mekke gibi bir şehirde yaşayan birine yakışmayan bir davranıştı. Mekke, herkesin hürmet duyduğu bir şehirdi. Çünkü insanların Allah'a ibadeti için yapılan ilk beyt, Kabe oradaydı. Bu sebeple Mekke şehrinin mübarek bir şehir olduğunda şüphe yoktu. Orada Allah'a ibadet edilecek, orada hak sahibini bulacak, o topraklara girenler her türlü saldırı ve haksızlıktan emniyette kalacaktı. Fakat zamanla Mekke halkı kendi menfaatlerinin ötesinde olanı düşünemez olmuştu. Haksızlık pahasına da olsa menfaat daima her şeyin üstünde tutuluyordu. Mekke'ye gelen hacılara fena muamele yapılıyor, ticaret için gelenlerin ellerinden malları pazarlık yapılarak alınıyor ama parası ödenmiyordu. Namusa değer verilmez olmuştu. İnsanlar en basit meselelerden dolayı kavgaya tutuşuyor, kan akıtıyorlardı. Mekke'de yaşamak Mekkeliler için bile çekilmez olmuştu.
Şehrin ileri gelenleri ve akıl sahipleri bu konuyu görüşmek üzere bir araya geldiler. Bu gidişe bir dur demek gerekiyordu. Kesin kararlar alınmalı ve bu çürümenin önüne geçilmeliydi. Haksızlıklara ve iç çatışmalara son vermek şarttı. Sonunda Abdullah bin Cudan tarafından verilecek bir yemekte bir araya gelmeye karar verdiler. Bu yemeğe birçok Mekkeli katıldı. Hazreti Muhammed de aralarındaydı. Yaşça belki de en küçükleriydi. Ama orada edilen yemine o da tanık oldu. Yemeğe katılan Mekkeliler şunlar üzerine yemin ettiler. Bugünden sonra Mekke'de yerli yabancı, köle hür ayrımı olmaksızın kimseye haksızlık edilmeyecek. Makam ve mevki ne olursa olsun zalimden hakkını alıncaya kadar herkes mazlumun yanında duracak. İyiliği emredip kötülükten sakındıracaklar. Sosyal konularda yardımlaşacaklar. Varlıkta ve yoklukta paylaşmayı bilecekler. Emanetleri sahiplerine teslim edecek, ihanet etmeyecekler. Yemin metni okunduktan sonra ona bağlı kalacaklarına ve ellerinden geldiği ölçüde onu koruyacaklarına dair birbirlerinin ellerini tutarak yemin ettiler. Yeminlerine bağlı kalacaklarına dair söz verdiler. Buna hılful fudul, faziletli insanların faziletli davranmak üzere yaptıkları yemin denir. Ficar Savaşı'nın sona ermesinden 3 ay sonra edilen bu yemin hemen uygulamaya geçildi. Hep birlikte sattığı malın bedelini Mekkeli tüccar As bin Vail'den alarak yabancı mazluma verdiler. Böylece yeminin uygulandığı ilk kişi As bin Vail oldu. As bin Vail, Mekke'de arkası olmadığını düşünerek yabancı adama zulmetmişti. Mazlum, Fudul yeminine katılanlara giderek bu haksızlığı bildirdi ve hakkını almalarını istedi. Yemin edenler hep birlikte As bin Vail'e giderek şöyle dediler. As, As, dışarı çık. As dışarı çıktı. Karşısında kalabalık bir topluluk gördü. Ne var ne oluyor? Senden mazlumun hakkını almaya geldik. As şaşırdı. Böyle bir hareketi beklemiyordu. Bu işi hallettiğine inanıyordu. Adam sağda solda bir iki sızlanacak, daha sonra çekip gidecekti. Fakat şu anda Mekkeli çeşitli kabilelerden bir topluluğun karşısında buluvermişti kendini. Bu iş sizi nereden ilgilendiriyor? Zübeyir onların adına cevap verdi. Aramızda yemin ettik. Bundan sonra hakkı çiğnenen herkes bizi kendine yardımcı olarak görecektir. Mekkeli olsun, yabancı olsun hiç kimsenin hakkını çiğnetmeyeceğiz. Vermezsem bu adamın hakkını verinceye kadar buradan ayrılmayacağız. As bin Vail, Mekke ileri gelenlerinin kararlılığını görünce işin şakaya gelir yanı olmadığını anladı. İçeri girdi. Biraz sonra getirdiği para yabancı mazluma teslim edildi. Alacağım bu kadar mıdır? Adam yaşaran gözleriyle evet işareti verdikten sonra siz olmasanız hakkımı alamayacaktım dedi. Haydi şimdi güle güle yurduna dönebilirsin. Mekke hudutları içinde tekrar bir haksızlığa uğrarsan bize haber vermeyi unutma. Adam sevinç içinde ayrıldı.
Hılful Fudul'e katılmış olanların içinde anlatılması çok zor bir rahatlık vardı. Yüzleri gülmüş, Mekke gibi mübarek bir şehirde yaşayanlara yakışır bir işi başarmışlardı. Abdullah bin Cüdan'ın evinde yapılan yeminli anlaşma, daha sonra kalabalık bir topluluk halinde As bin Vail'in evine giderek onu dize getirme olayı kısa zamanda Mekke'ye yayıldı. Hılful Fudul'ün şerefli üyesi Hazreti Muhammed'in her yönüyle fazilet sahibi bir genç olduğu herkes tarafından kabul ediliyordu. Hiç kimsenin söyleyeceği bir kusuru görülmemişti. Hoşa gitmeyecek, utanç getirecek söz söylememiş, normal düşüncenin ayıp sayacağı bir iş yapmamıştı. Yaratılışı güzel, huyu güzeldi. Hoş geçimli, her yönüyle güvenilir bir delikanlı olarak tanınmıştı. Yüce Allah'ın peygamberlik için hazırladığı bir insana yakışan bir gençlikti bu. Temiz, duru, ahlaklı ve verimli, işte o, bu temeller üzerinde gelişerek vahye hazırlanıyordu. Sevgili Peygamberimizin ticaret hayatına atılması. Peygamberimiz çocukluk ve gençlik devresini tamamlamış, 25 yaşında bir yetişkin olmuştu. Güzel ahlakı, emanete olan dikkati ve güvenilirliği dolayısıyla ElEmin, kendisine güvenilir insan adını verdiler. Mekke ziraatçilik yapılan bir şehir değildi. Birkaç vadinin bir araya toplandığı çıplak bir vadide bulunuyordu. Mekkelilerin esas geçim kaynağı ticaret idi. Herkesin servet ve kabiliyetine göre bir ticaret sahası vardı. Genellikle yazın Şam'a, kışın Yemen'e doğru ticaret kervanları çıkarılıyordu. Herkes kendi imkanlarıyla bu kervana katılıyor, adamını gönderiyor yahut gidenlerden birine malını emanet ediyordu. Hazreti Hatice, kocası ölmüş ve dul kalmıştı. Oldukça zengin bir kadındı. Hazreti Hatice, Kureyş'in itibarlı kadınlarındandı. Ahlak ve namusuyla tanınırdı. Hazreti Hatice, bazı kimselere sermaye verip onlarla ortaklık yapıyordu. Her Mekkeli gibi o da Şam'a, Yemen'e kervanlar tertip ediyor, kervanı idare edecek bir kişi arıyor, ona yüksek bir ücret ödüyordu. Kafile reisi olan bu adam Hazreti Hatice'nin adına ticaret yapıyor, götürdüğü malları satıyor, yeni mallar alıyor, daha sonra gelip Hazreti Hatice'ye hesap veriyordu. Hazreti Hatice gönderdiği bu adamların nasıl hareket ettiklerini, verdikleri hesaba uygun davranıp davranmadıklarını ayrıca kontrol ediyordu. Bu hususta en büyük yardımcısı Meysere'ydi. Meysere her ticaret kervanıyla birlikte gidiyor, birlikte geliyordu. Daha sonra Meysere yolculuk esnasında gördüklerini birer birer Hazreti Hatice'ye anlatıyordu. Hazreti Muhammed'in verdiği sözde durması.
Abdullah isminde biri Hazreti Muhammed'den bir miktar mal almıştı. Yanında ödemesi için yetecek para yoktu. Başka bir gün borcunu ödemesi kararlaştırıldı. Borcunu ödeyeceği gün belirlendi. Abdullah, "O gün beni şurada beklersin. Buluşacağımız yer burasıdır" dedi. Daha sonra buluşmak üzere ayrıldılar. Kararlaştırılan gün geldi. Fakat Abdullah gelmemişti. Biraz sonra gelir diyerek oturdu, beklemeye başladı. Bu bekleyiş tam 3 gün sürdü. Üçüncü günün akşamı Abdullah verdiği sözü hatırladı ve koşa koşa geldi. Geldiğinde Hazreti Muhammed'i orada bekler buldu. Hazreti Muhammed, "Abdullah, beni sıkıntıya soktun. 3 günden beri burada seni bekledim" dedi. Abdullah özür diledi. Kötü bir maksadının bulunmadığını unutmanın sebep olduğunu anlattı. Abdullah daha sonra bu hatırasını anlatırken, "Ben olsam verdiğim bir söz yerine gelsin diye bu kadar beklemezdim. Beklediğim takdirde bu kadarcık sözle bırakmazdım" dedi. Peygamberimizin doğduğunun 25. yılı. Fil hadisenin meydana geldiği günlerde 15 yaşında genç bir kız olan Hazreti Hatice artık 40 yaşına ulaşmıştı. Tertemiz bir ahlak sahibi olduğundan Mekkeliler ona Tahire lakabını vermişlerdi. Temiz, iffetli, dürüst kadın demekti. Bu lakap ona gerçekten yakışıyordu. Hazreti Hatice bu yıl yine bir kervanı yola çıkarmak üzereydi. Ancak kimin idaresinde göndereceğini bilmiyordu. Hazreti Hatice'ye Ebu Talip'in yeğeni Hazreti Muhammed tavsiye edildi. Kimsenin toz konduramayacağı dürüst bir insandı. Bu sebeple ona insanlar ElEmin diyorlardı. İşi yoktu. Bir yolunu bulup ta razı edilirse pek isabetli bir iş yapılmış olurdu. Hazreti Hatice bu tavsiyeyi uygun gördü. Ara sıra kendi kulağına da o delikanlı hakkında iyi sözler ulaşmış, faziletinden bahsedilmişti. Hemen Ebu Talip'e yeğeninin bu işi kabul edip etmeyeceğini öğrenmek üzere haber gönderdi. Haberci Ebu Talip'e Hazreti Hatice'nin selamını getirdi. Yeğenini kervan yöneticisi olarak göndermeye razı olmasını rica ediyordu. Bunun üzerine Ebu Talip Hazreti Hatice'ye gitti. Ücret meselesini görüştü. Hazreti Hatice, "Yeğenin Muhammed hakkında her taraftan iyi haberler aldım." "Evet öyledir ey Hatice. Yeğenim seni memnun edecek bir dürüstlüğün sahibidir. Ancak ben buraya ücret meselesini görüşmek üzere geldim." "Ona ne vereceksin?" "Diğerlerine verdiğimin 2 katını." Anlaştık. Ebu Talip ile görüşen Hazreti Hatice bu sefer peygamberimizle ticari anlaşma yaptı. Hazırlattığı büyük bir ticaret kervanının başına peygamberimizi geçirdi. Yanına da çok güvendiği yardımcısı Meysere'yi verdi. Hatice Meysere'ye, "Muhammed sana ne emrederse onu yapacaksın. Bir dediğini iki etmeyeceksin. Yolculukta olan her şeyi dönüşte bana bildireceksin" dedi.
Sonunda kervan, Emin olarak bilinen birinin başkanlığında Şam yolculuğu için yola koyuldu. Hazreti Hatice onunla ilk karşılaştığı zaman ömrü boyunca görebileceği en temiz, en dürüst, en güzel insanla karşı karşıya bulunduğunu derhal anladı. Aman ya Rabbi demekten kendini alamadı. Bu yüzün sahibinin yalancılıkla, aldatıcılıkla, hileli işlerle hiçbir ilgisi olamazdı. Meysere kervanın en sonunda geliyordu. Yolculuğun başlaması üzerinden 2 gün geçmişti ki önünde bulunan iki devenin devamlı aksamakta olduğunu gördü. Hayvanların rahatsızlığı gitgide artıyordu. Böyle giderse yürüyemez hale gelecekleri muhakkaktı. Durumu Hazreti Muhammed'e bildirmek üzere ilerledi. Fakat gördüğü şeyler Meysere'yi hayrette bıraktı. Kafile başkanı olan Hazreti Muhammed'in üzerinde iki varlık ona gölge yapıyordu. Bunlar kuş değildi, insan değildi. Rüyasında bile bu çeşitten varlıkları gördüğünü hatırlamıyordu. Meysere şaşkındı. Hazreti Muhammed'in yanına yaklaştı. Arkada iki deve yürüyemez halde, dedi. Kısa bir mola verildi. Beraberce kervanın arka tarafına doğru gittiler. Gerçekten de develerin ayakları şişmiş vaziyetteydi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her iki devenin de bacaklarını elleriyle sıvadı, ovuşturdu. Ayaklarının altını sıvadı. Daha sonra yanlarından ayrıldı. Meysere onun yaptığına merakla bakıyordu. Develer birden canlandı. Sanki 2 dakika önce yürüyemez halde olan develer bunlar değildi. Çevik adımlarla yürüyor, önlerindeki develeri geçmeye çalışıyorlardı. Kervan Şam yakınlarındaki Busra kasabasına vardı. Peygamberimiz 12 yaşında buraya geldiğinde rahip Bahira vardı. O vefat edince yerine Rahip Nastura geçmişti. Kervan orada konakladı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kuru bir zeytin ağacının altına oturmuştu. Hayret edilecek bir olay oldu. Kuru zeytin ağacı bir anda yeşermişti. Peygamberimizin kuru zeytin ağacının altına inmesi ve bir bulut tarafından gölgelenmesi Nastura'nın dikkatini çekti. Kuru ağacın yeşerdiğini gördü. Meysere'yi çağırdı. Onun kim olduğunu sordu. Meysere, Mekke halkından birisi diye cevapladı. O ağacın altındaki ancak bir peygamber olabilir dedi. Sonra Meysere'ye peygamberimizin bazı özelliklerini sordu. Daha sonra Meysere, o zat bir peygamberdir. Onun peygamber olacağı zamana kadar yaşamayı ne kadar isterdim, dedi. Meysere yol boyunca bazı olağanüstü haller sezmişti ama bu kadarını ummuyordu. Demek gelecekte peygamber olacak bir zatın yanında bulunuyordu. Rahibin dedikleri kulaklarında çınlıyordu. Satışlar yapıldı. Peygamberimiz getirdiği tüm malları sattı. Çok büyük kâr elde etti. Meysere peygamberimize gelerek sevinçle, "Ey Muhammed, Ben yıllardır Hatice'nin kervanıyla geliyorum. Fakat hiçbirinde bu kadar kazanmadık. Bu senin sayende oldu dedi. Dönüş hazırlığı başladı. 3 ay süren bir yolculuk olmuştu. Meysere peygamberimizin davranışlarına, yöneticiliğine hayran kalıyordu. Sonunda kervan Mekke'ye girdi. Hatice kervanın yolunu gözlüyordu. Yanındaki kadınlara, "Bakın bir bulut kervanın üzerinden hiç ayrılmıyor" diye hayretle seslendi. Peygamberimiz getirdiği malları Hatice'ye teslim etti. Hatice hiç ummadığı kadar çok gelir elde etti. Ayrıca Meysere'nin anlattıkları da oldukça ilginçti. Meysere'nin verdiği bilgiler çok güzeldi. Böyle efendi tabiatlı, melek huylu ve güvenli insanı yerde değil, gökte bulmak bile imkansızdı. Hatice hemen amcasının oğlunun yanına gitti. Varaka bin Nevfel oldukça yaşlı, bilgili bir Hristiyandı. Hatice'nin anlattıklarını dinledi. Sonra, "Ey Hatice, eğer söylediklerin doğru ise Muhammed bu ümmetin peygamberi olacaktır" dedi. Hatice bu sözlere çok sevindi.